KHA STUDİO olarak az sonra Korkuteli'nin meşhur çarşamba pazarına gireceğiz ve hep birlikte sizler için fiyatlara göz atacağız. Evet, şu an bir meyve tezgahının başındayız. Hemen fiyatları alalım. Hayırlı işler öncelikle.
Teşekkürler. Hoş geldiniz. Size de kolay gelsin. Biz ürünlerimizi dalından taze olarak halkımıza getiriyoruz. Elimizden ne gerekiyorsa yapıyoruz. Bugün mesela şöyle söyleyeyim. Pazara ürün getirmek için ben eve girdiğimde saat 3'tü gece.
Evet.
Yani muzumuz var.
Tezgahta şu an muz var.
Normalde üzüm, muz, mısır, çilek oluyordu. Çilekte şu aralar bir sıkıntı var. Çileği getiremiyoruz. Şu anlık sadece üzüm ve muz var Manisa ve Alanya'dan.
Muzumuzun fiyatı ne?
Muz 50 ile 70 arası. Bizde 50 lira.
Evet.
Muzun genel fiyatı 50 ve 70 arası. Üzüm de 100 ile 120 arasında etmez.
Renk fark ediyor mu üzümde?
Renk farkı yok yani.
Yani siyah üzümde.
Siyah üzüm de aynı, öteki de aynı. İkisi de güzeldir. Cinsi farklı. Öteki siyahlar Antep karası, beyazlar süper yol. Bir farkı yok yani ama tadı mükemmeldir tadı.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Biz teşekkür ederiz. Hani halkımız için ne gerekiyorsa yaparız. Sıkıntı yok.
Korkuteli Pazarcılar Derneği Başkanımızın tezgahındayız. Hayırlı işler başkanım.
Allah razı olsun Yaşar'ım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Size de başarılar.
Başkanım, fiyatları alıyoruz. Biber görüyorum sende. Patlıcan, salatalık görüyorum.
Şimdi patates 20, soğan 15, biberler 40 ile 50 arası, patlıcan 30 lira, salatalık var, tarla salatalığı, hakiki tarla 30 lira, domatesler 40, fasulye 100 lira, havuç var 60 lira, maydanoz, dereotlar da yeşillikler 15 lira bağı.
Evet. Evet. Bamya görüyorum.
Bamya 170-180 arası.
Bamya en uçan bamya mı?
Evet, bu şu anda bamya var.
Çiçek bamyaya zaten yanaşamayız.
<laughs> Aynen öyle Yaşar'ım.
800-900 liradan başlıyor.
Aynen. Aynen.
Fasulye niye pahalı bu yıl?
Çünkü ekim yok.
Ekim yok.
Ekim yok. Ben kendim hem üreticiyim hem pazarcıyım bak.
Evet, o yüzden soruyorum.
Ha. Ben kendim 20 dönüm patates ektim.
Evet.
Patates de ekiyorum. Üretiyorum ama hesap ediyorsun. Yani şu anki gömdüğüm masrafı alabilirsem ne mutlu bana. Yeni senede ekmeği düşünmüyorum.
Allah kolaylık versin başkanım.
Ha. Çünkü üretici sıkıntı durumda.
Evet.
Ben buna kaç alırsam alayım, 5 liraya 10 liraya illa kokeri koyup satmak zorundayım.
Doğru. Doğru.
40 liraya alırım, 50 liraya satarım. 50 alırım, 60'a satarım.
Şu an salatalık herhalde en uygun, böyle kütür kütür meyve yerine de salatalık yiyelim.
Ama üreticinin durumu sakat. Evet. Aynen. Aynen Yaşar.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler başkanım, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Size kolay gelsin.
Halkımızın en çok tükettiği patates ve soğanın tezgahındayız. Ne kadar şu an fiyatlarımız?
10 lira.
İkisi de 10 lira.
Soğan 10 lira, patates 15 lira, 20 lira.
15 lira, 20 lira. Fark niye patateste?
Boy farkı var sadece.
Sadece boy farkı var.
Aynen. Kalite ikisi de aynı kalite. Afyon malı.
Afyon, ikisi de afyon.
Tabii.
Sarımsak ne kadar?
Sarımsak 150, 200, 250. Yani o da kalitesine göre.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler.
Tamam.
Evet, Korkuteli'mizin değerli en meşhur balıkçısı Osman kardeşimizin yanındayız. Hayırlı işler.
Allah razı olsun abi, hoş geldiniz.
Önce yazın balık yenir mi?
Önce balığın mevsimi olmaz, şunu söyleyeyim. Balık çok faydalı olduğu için anne sütündeki proteinle eşdeğerdir balık. Bütün doktorlar haftada 2 gün en az olmak şartıyla balık tavsiye ediyorlar. Balıklarımız da günübirlik geldiği için çok taze.
Evet.
Hele yazın olta balıkların en bol olduğu zaman.
Fiyatları alalım. Neler var tezgahta?
Abi fiyatlar kış en ucuzundan balığımız var.
En ucuzundan başlayalım.
Gopez balığımız var. 250 lira. Antalya'nın milli balığı.
Evet.
Kılçıksız ve çok lezzetli bir balıktır. Antalyalı olup da gopezi bilmeyen olmaz. Çok güzeldir. Şöyle gözüyle, rengiyle, kulağıyla çok taze bir balıktır. Ondan sonra Marmara sardalyamız var. 250 lira. Yani bamya ile eşdeğer. 250 liraya kilosu bunların en ucuzu.
<laughs> Evet.
Kefal balığımız var 250 lira. Sarı kanat var 400 lira. Olta levreğimiz var 800 lira kilosu. Aha.
Orta levrek 800.
Evet, olta levrek 800 lira kilosu. Ama kültür levreklerimiz var 400 lira. Markette balık ucuz diyenler için, hani market balığı isteyenler için de 400 lira.
He.
Ama biz market balıkları gibi beklemiş bir balık satmıyoruz. Hani bizim evet günlük hani çiftlikte kültürde olsa ucuz balık isteyenlere 400 liraya, 300 liraya, 250 liraya kadar balık var.
Dondurulmuş beklemiş değil.
Bir de balık fiyatları hem uygun hem de ucuz yani.
Alabalık.
Toz parasına balık veriyoruz. Alabalık da simit parasına diyeyim, 80 lira tanesi. O da çok güzel, canlı filota yapıyoruz abi. Kılçıksız.
Burada hem pişiriyorsun.
Evet, hem pişirme hizmetimiz var tabi.
İsteyene
Hizmette sınır yok abi, isteyene pişiriyoruz.
ayıklıyoruz, hazırlıyoruz.
Ayıklanık ayıklanık abi.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı işler.